Evet, bugün seni Antik Yunan'a, Sparta'ya götürüyorum. Karşında Kral Leonidas. Sadece bir lider değil, bir efsanenin atası. Pers Kralı Serhas devasa ordusuyla Yunan şehirlerini tek tek ezip geçiyordu. Rivayete göre ordusunda 200 bin ila 1 milyon asker vardı. Ve Serhas bütün Yunanistan'a sadece tek bir mesaj gönderdi. Teslim olun. Ama bir kişi vardı ki bu tehdide sadece güldü. Leonidas. Sparta Meclisi savaş için uygun zaman değil derken bile Leonidas beklemedi. Resmi orduyu toplayamasa da kendi kişisel koruması olan 300 seçkin Spartalı'yı yanına aldı ve Termofil geçidine yürüdü. Yanlarına diğer Yunan şehirlerinden birkaç bin gönüllü de katıldı. Termofil dar bir geçitti. Leonidas'ın stratejisi netti. Sayı avantajını yok edecekti. Pers ordusu dalga dalga saldırıyordu. Sparta kalkanları birleşip bir demir duvar gibi durdu. Hiçbir saldırıda Spartalı askerler bir adım bile geri atmadı. Aksine düşmanlarını tek tek yere serdiler. Serhas sinirlendi ve Ölümsüzler adlı elit birliklerini sürdü. Ama Leonidas'ın cevabı belliydi. Gel de al. Savaş günler sürmüştü. Ta ki bir Yunan hain dağ yolunu Perslere gösterene kadar. Leonidas kaçabilirdi ama kalmayı tercih etmişti. Yanında sadece 300 Spartalı değil, kahramanca savaşmayı seçen birkaç yüz gönüllü kaldı. Son ana kadar savaştılar. Leonidas öldü. Ama o gün bir kral ölmedi. Bir efsane doğdu. O savaş kazanılmadı belki. Ama Yunan dünyasına zaman kazandırdı. Ve bu zaman Perslerin sonunda yenilmesine yol açtı. Leonidas ve 300 Spartalı bugün hala cesaretin sembolü olarak yaşıyorlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenin, yorum yapın ve takip etmeyi unutmayın.